Başka türlü bir şey benim istediğim, ne ağaca benzer ne de buluta. Burası gibi değil gideceğim memleket. Denizi ayrı deniz, havası ayrı hava. Bir başka yolculuk dalından düşmek yere, yaşadığından uzun. Bir tatlı yolculuk dalından inmek yere, ağacın yüksekliğince, dalın yüksekliğince rüzgarda. Ve bir yeni ömür vardığın çimen yeşilliğince. Nerede gördüklerim? Nerede o beklediğim? Rengi başka, tadı başka. Şiirimizin usta kalemlerinden Datça sevdalısı sevgili Can Yücel'i sevgi ve saygıyla anıyoruz. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. on iki Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayata veda etti. Ankara ve Cambridge Üniversitelerinde Latince ve Yunanca eğitim aldı. Çeşitli elçiliklerde çevirmenlik ve Londra'da B B C'nin Türkçe bölümünde spikerlik yaptı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında ülkemize döndükten sonra bir süre Bodrum'da turist rehberi olarak çalıştı ve sonrasında bağımsız çevirmen ve şair olarak yaşamını sürdürdü. İlk şiirlerini bin dokuz yüz elli yılında Yazma adlı kitapta topladı. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Yenilikler, Beraber, Hikayeler, Dost, Ant, İmece ve Papirüs gibi dergilerde yazdı. Ve daha sonra Yeni Dergi, Birikim, Yazko Edebiyat ve Yeni Düşün dergilerinde yayımladığı şiir ve yazı çevirileriyle tanındı. Shakespeare ve Brecht gibi ünlü yazarların oyunlarından çeviriler yaptı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında ilk baskısı yayımlanan Her Boydan adlı kitabında dünya şairlerinin şiirlerini başarılı bir biçimde dilimize çevirmiştir. Can Yücel, taşlama ve toplumsal duyarlılığın ağır bastığı şiirlerinde yalın dili ve buluşları ile dikkat çekti. Şiirlerinin çoğunda sevdiği insanlar vardır.